S C R Silicon Controlled Rectifier. Tristör. S C R ya da daha sık kullanılan adıyla tristör, dört silikon katmanından oluşmaktadır. P N P transistörde olduğu gibi üç katmana ek olarak bir N katmanı daha eklenmiştir. Şekilde bir tristörün yapısını ve sembolünü görüyorsunuz. Sembolünden de anlaşılacağı gibi tristör, diyotlara benzemektedir. Ancak tristörde gate ucu bu anot ve katot arasından geçen akımı kontrol eder. Yani bu akımın geçişi ancak tristörün gate ucuna bir tetikleme sinyali verilmesiyle mümkündür. Bir kez gate ucuna uygun akım uygulandığında anot-katot akım geçişi başlar ve gate ucundaki akım kesilse bile anot-katot akımı akmaya devam eder. Anot-katot akımını durdurmak için bu uçlara uygulanan gerilimin kesilmesi gereklidir. Tristörler diyotlarda olduğu gibi sadece tek yönde akımın geçişine izin verirler. Bu nedenle bu elemanlar Silicon Controlled Rectifier adıyla da bilinirler. Örnek devremizde S C R'nin gate ucuna bağlı iki tane dirençle bir voltaj bölücü kurulduğunu görüyorsunuz. S bir butonu sembolünden de anlaşılacağı gibi normalde açık bir push butondur. S iki ise normalde kapalı bir push butondur. S bir butonuna anlık olarak basıldığında S C R'nin gate tetikleme akımı oluşacağından S C R'nin anot ve katotu iletken hale geçer ve devreye bağlı yük çalışmaya başlar. S butonundan elimizi çekerek gate akımını kessek bile anotla katot arasında akım geçmeye devam edecektir. Yükün çalışmasını durdurmak için S iki butonuna basılarak anot-katot arasındaki akımı kesmek gereklidir. Tristörler, A C ve D C motorların hız ayarları ve dönüş yönlerinin kontrol edilmesi, A C güç anahtarlaması, faz açısı kontrollü ve güç kaynaklarının aşırı geriliminden korunması gibi alanlarda kullanılırlar. S C R ya da tristörün bir dezavantajı, bu devre elemanlarının sadece tek yönde akım geçişine izin vermeleridir. D C devrelerde bu bir sorun teşkil etmese de, A C devrelerde A C akım sinyalinin sadece pozitif yarısının geçişine izin verdiğinden A C gücün sadece yarısının kullanılabilmesi soruna yol açar.